Günaydın. Şu an saat 6:44. <laughs> Gece hiç sanki 1.30'da uyumamış gibi. Kalktık saat 5.30'da hazırlandık. Ve fotoğraf çekmeye çıktık. Ve görmediğimiz yerleri görmeye tabii ki. Çünkü dün o kadar yer görmedik ki. Mardin'de kalmamıza rağmen eski Mardin'de sokaklarını göremedik. <laughs> O yüzden uykudan fedakarlık yapıp en azından bir etrafı görelim gitmeden. Çünkü bugün buradan ayrılıyoruz. Midyat tarafına geçiyoruz. Bu ses ne? Bu ses ne? Çok korkunç. İşte sabah erken kalkıp gelmenin güzelliği de bu. Bakın kimsecikler yok. Bize kaldı burası. <laughs> Dün burada harika fotoğraflar çekmişti ya bize. Çocuğun adını unuttum, Yusuf'tu sanırım. Mor Gabriel Manastırı'na geldik. Arabada uyuduğum için <laughs> 1,5 saat Mardin'den burası. Biraz uyudum. O yüzden biraz sesim çatallı olabilir. Hadi bakalım Mor Gabriel Manastırı'nı da görelim. Aa, burada da var. 397. Milattan sonra 397. İnanılmaz ya, inanılmaz. Çok güzel bir yer, şimdi göreceksiniz. Giriş yolu ne kadar huzurlu, bakar mısın? Gerçekten buraya çekil yani. Dünyadan elini eteğini çek yani. <laughs> Güzel mi? Manastırın kibrit çöplerinden yapılmış burada maketi var. Bakın. Ne kadar büyük bir kompleks. Az önce benim fotoğrafladığım, çektiğim yer burası. Girdiğimiz yer. Şu zeytin ağacı muhteşem bir şey. Nereye koyarsan koy orayı güzelleştiriyor. Ve zaten çok dayanıklı ve yüzyıllarca yaşayan bir ağaç olduğu için de çok değerli geliyor bana, bilmiyorum. Çok anlamlı.
İbadet ediliyor kiliselerde. Yönümüz İsa Mesih'ten dolayı doğudur. Çünkü kıyamet günü İsa Mesih'i biz Süryaniler değil sadece, bütün Hristiyanlar İsa Mesih'i doğudan bekliyor. Bu yüzden hem dua ettiğimiz yön hem de ölülerin gömüldüğü yön, kısaca Hristiyanlıktaki kıble her zaman doğudur. Perdelerin kenarlarında ise, ki bu motifleri sıkça birçok manastır ve kilisede görebilirsiniz. Üzüm salkımı bizde bereketin simgesidir. Süryani kültüründe bereket demektir. Bu yüzden birçok manastırda ve birçok kilisede, hatta birçok Süryani evinde de motif olarak üzüm salkım motifleri tercih edilmiştir.
Şöyle bir geniş göstereyim size. Gerçekten bayıldım buraya da. Geçen biliyorsunuz Kiev'de de <laughs> Kiev videolarını izlemiş miydiniz bilmiyorum. Kiev'de de orada manastır gezmiştim. Orada çok büyülenmiştim.
İçeriği gezebilirsiniz arkadaşlar. Hediyelik eşyalarımız var.
Ha, hediyelik eşyacı değil mi? Çok güzel. Turu bekliyoruz da şimdi birazdan geliriz.
Hemen geride kına sanatı yapıyoruz. Yağmur yağdığı için geriye aldık ellere.
Hı hı. Çok güzel. Ha, şu neymiş baksana.
Dövme yaptırabilirsiniz.
Yaptıracağım mı?
Şimdi Leyla abla, herkese yaptığımızı yapmayalım.
Yapma tabii, benim misafirlerim özel.
Özel, evet. Şimdi bizim özel modellerimiz var abla.
Ne istersen yap. 20 lira.
Şey soracağım Leyla Hanım. Buradan bileklik alalım mı? Başka yerde de var mı?
Süryani boncukları mı? Şunlar mı?
Ha?
Alabilirsiniz buradan da.
Dedim başka yere uğrayacak.
Gümüş istiyorsanız içeri gireceksiniz.
Gümüş değil.
Tamam, evet, bunlardan alabilirsiniz.
Harika.
Bu da bayanlar oya örüyor ya, iş motiflerini biz de oya örer gibi örüyoruz. Ve farklı tüm modelleri yapıyoruz. Tabii bayanların en çok şikayeti gümüşüm kararıyor olayı. Gümüş gerçek anlamda kararıyor ama en fazla kararacağı bu renk arkadaşlar. Simsiyah kapkara olan gümüşler maalesef ham maddesi tel bakır katıldığı için o türlü kararmaya neden oluyor. Ama biz burada telkarileri has gümüş olarak kullanıyoruz. Tamamıyla 925 ayar. Ve bulaşık deterjanı diş fırçasıyla yıkadığınız mı hemen parlar. Yapamanız takdirde ya da 5 yıl geçti, 10 yıl geçti, çocuk kopardı, eğilme oldu, gönderiyorsunuz, parlatıp düzelmesini yapıp hiçbir ücret almadan gönderiyor size. Bunlar Diyarbakır hasırı.
Modelimiz bu şekilde ortaya çıktı. Ortası kaynak oluyor fakat ben size kaynağı daha zor kısmını göstereceğim. Modelimizi bir tane de şunu dolduralım.
Sular mı? Sular eski su var ya, eskiden takılırlardı. İlk aldığım güzel ama
Gözler falan bayağı sağlam yani.
Evet, sizle konuşurken bu arada onun koyacağım şekilde ayarlıyorum.
Evet.
Çünkü farklı farklı durum. Bunlar bu şekilde içine yerleştirdikten sonra herkes şunu diyor. Bu nasıl bu şekilde hepsi bir arada çıkmadan duruyor.
Evet, çok enteresan.
Bitmiş olan değil modelimiz yine. Temiz suya, çeşme suyuna koyuyoruz, ıslıyoruz bunu. Üzerine kuru kaynak dediğimiz kaynak serpiştiriyoruz.
O kuru, ne, o kaynak nasıl kum mudur o? Özel toz.
Toz. Hı.
Yapıştırgan yani bir taraftan.
Şimdi en zor kısımlarından biri. Ateşi buna dengeli şekilde tutmak lazım. Şimdi hepsinin bir arada durmasının ana nedeni budur.
Eridi gitti.
Şunun kelepçeli. O verdiğim çok farklı. Mesela şunun kolyesi de var. Yol verdiğim çok farklı olmaz.
Broşlar var. Belki broş alabilirim. Ömür boyu kullanılır. Zaten burada garanti de veriyorlarmış. Bir şey olursa yolluyorsunuz. Onarıyorlar, parlatıyorlar ve geri getiriyorlarmış. O garanti veriyorlar. Ne işler ya. <laughs> Şunlara bak. Bunlar bana şu an tabii hiç hitap etmiyor ama belki broş alınabilir. Aa, şahmaran var şurada.
Buranın üç şeyi meşhurdur: Taşı, gümüşü ve Süryani şarabı. Burada 6 kilise, 2 manastır, 12 tane de cami vardır. En büyük cami Cevatpaşa Camisi. Eskiden devlet konak evi bir tane Süryani'ye aitti. Süryani ölmeden önce oğluna verdi. Oğlu da zor durumda kalınca kaymakama sattı. Kaymakam da iki kat üzerine atınca adını devlet konak evi yaptı.
Eskiden Ezidiler bütün evlerinde küçük küçük delikler açıyorlardı. Ne zaman o deliklere dik güneş vurunca yılda bir kez kurban kesiyorlardı. Sebebinde güneşe ve tavus kuşuna tapıyorlar. Ne zaman o deliklere dik güneş vurunca yılda bir kez kurban kesiyorlardı. Sebebinde güneşe ve tavus kuşuna tapıyorlardı.
Neye? Güneşe ve tavus kuşuna.
Tavus kuşuna abla. Evet, eskiden ne zaman akrep yılan gelince Süryaniler kaplarını turuncu ve maviye boyuyorlardı. Akrep yılan ateş sanıp kaçıyorlardı.
Aynen. Değil mi? Mavi kaçar maviden.
Evet, bulanık gördükleri için. Eskiden Midyat'ta bir köydü. Adı da Matikat köydü. Ağaçları kesip kesip evler yollar yaparlardı. Eskiden herkesin başında mor yazısı geçerdi. Mor demek aziz demek, aziz demek de Sülyanilere değer demektir. Burada 5 dil yaşıyor. Kürt, Türk, Ezidi, Arap ve Süryani. Bu kadar.
Bu kadar.
Yağmur az olduğu için sular azalıyor tabii ki. Ama bu proje, bakın sol taraf. Hemen solda minareyi görüyorsunuz. O kısım açılmadı. Alt tarafında türbe var. Zeynel Bey Türbesi. Biz o kısma gideceğiz. Sola.
Kutlar nice bayramlara, nice zaferlere.
Teşekkür ederiz.
Şimdi sizi eski Hasankeyf'te karşılamak isterdik. Ola kısmet yeni Hasankeyf oldu. Bu gördüğümüz yerleşimin tamamı 2012-19'da kurulan bir yerleşimdir. İlk başta bize apartman yaptılar, bitirdiler. Anneleri topladılar apartmanlara. Artık sizi karşıdaki mağaralardan, tek katlı evlerden kurtarıp apartman hayatına yerleştirip alıştıracağız. Anneler dedi ya biz mahallede birbirimizi yiyoruz, bunlar bizi bir araya getirmeye çalışıyor. Bir neden bulmamız gerek apartman kabul etmemek için. Şimdi bunlar apartmanı gezdikleri zaman baktılar ne tavukların kümesi ne tandırın yeri yok. Vallahi bahane hazırdır, biz kabul etmiyoruz. İkna edemedikleri için bu şekilde bakın tek katlı müstakil evlere döndü. Evler biter bitmez anneleri ikinci kez topladılar. Herkes kendi semti, mahallesi, komşusuyla beraber mi kuraya tabi tutalım? Aşağıda 4 mahalle, burada 4 mahalle. Anneler bağırdı, biz tek torbadan girmek istiyoruz. Vallahi dedi bunlar birbirlerinden çok sıkılmış, kimse kimseyi görmek istemiyor. Tek torbadan girdiğimiz için ne iki komşu ne iki akraba yan yana düşmedik. Herkes bir tarafa dağıldı. Dağılmak en çok kime yaradı? Vallahi gelin kaynanalara yaradı. Bütün evler de tek tip, tek renk oldukları için neneler, dedeler evden çıktıkları gibi kayboluyor. Her gün belediye anons geçiyor. Bunun nenesi, bunun dedesi kayıp, onları bulun.
Çok iyi.
Şimdi elim sana Zeynel Bey'de başlayacağız. Elimdeki çeşit kitap var. Hem buradaki eğitime katkı hem de Hasankeyf'ten hatıra olarak almak isteseniz size de küçük bir katkınız dokunur aşağıda. Büyükler bütün Mezopotamya yani Güneydoğu Anadolu'nun tamamını kapsıyor 30. Küçükler de sadece Hasankeyf'i kapsıyor. Bunlar da 20 liradır. Aşağıda devam edeceğiz değerli misafirler.
Evet, az önce izlediğiniz Tatlı Bey, Hasankeyf'te bir rehber.
Rehberlerin böyle güzel tatlı anlatımları daha çok dikkat çekmiyor mu? Açıkçası bizim rehberden <laughs> bayağı bir memnun olmadığım için. Her neyse, Hasankeyf'e geldik. Eski Hasankeyf tarafını gezemiyormuşuz maalesef artık. Şimdi Zeynel Abidin türbesiydi galiba. Ay, yanlış bir şey söylemeyeyim. Ve orayı ziyaret edeceğiz. İşte tek tip evler dedikleri devletin yaptığı da bunlar. Hakikaten tek tip. Kişiselleştirmediğin sürece kimin evi olduğu belli olmaz hakikaten. Çok güzel görünüyor şurası. Orayı fotoğraflayalım.
Buyurun, magnetlerimiz var, bakabilirsiniz. Buyurun abla, buyurun abim.
Eşek. <laughs> Sese de bak, yanık. <laughs>
Şeyi düşünsene. Bizim kreştekileri.
Aynen böyle yaptıkları.
<laughs> Bir de buradakileri.
Bunlar kreştekiler kıçını toparlayamıyor. <laughs> Buradakiler magnet satıyor. <laughs> Aha işte.
Yani çocuktaki gelişim.
Farklı coğrafyalarda çocuk olmak, evet.
Kesinlikle.
Farklı aile tiplerine çocuk olmak adlı. Of, şuraya bak.
Günümüzde dahi çok şiddetli yağmurlar yağdığı zaman derphanenin etrafındaki kanyonların taşması yeterli. Biz hemen aramaya çıkardık. Kime niyet, kime kısmet, bronz, gümüş ve küçük küçük altın paralar. Vallahi bronz gümüşe çoktan geldik. Tam altını yakalayacakken aha bu barajı yaptılar. Hem zengin olma hayalimiz uçtu gitti, hem de her şey olduğu gibi suyun altında kalmış oldu.
Kaldı.
Birçok eseri bizimle beraber bu tarafa doğru taşıdık. Vallahi taşıdığımız günden beri hala sırtımız ağrıyor. Taşıyamadığımız eserlerden bir tanesi taş köprü. Romalılar köprü inşa eder. Artukoğulları 1116'da restore edip tekrar faaliyete geçirdiği Orta Çağ'ın en büyük taş köprüsü, dünyada ilk açılıp kapanan çift yollu ve ilk ücretli köprülerden. İki kemer arası 40 metre ahşap. Herhangi bir savaş, bir tehlike arz edildiği zaman Dicle debisinin hem yüksek hem şiddetli akışından dolayı Hasankeyf'e olan ulaşımı direktmen kesiyordu. Çift yollu olması Dicle dönemin en büyük ipek yolu, üstten yayalar, ortadan kervanlar, kemerlerin içi oda şeklinde barınak olarak kullanabilmeleri.
Şu gördüğünüz dağlar Raman Dağları'ymış. Direkt Raman Dağları'nın altına zaten o yeni yerleşim, modern yerleşim yerlerini yapmışlar. Ve Türkiye'de ilk petrol çıkan dağlar buralarmış. Birazcık da güneş açtı. Tatlı gözüküyor şu an burası. Çok güzel görünüyor. Biz arabaya geçiyoruz. Çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Harika, süper. Vallahi bayıldık.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ediyoruz.
Şeyi de alayım ben kitabı da. Hasankeyf'in böyle bir kitabını aldık. Anlatan rehberimizden. Hep dikkatimi şu damla şeklindeki motif çekiyordu. Artık içinden okuruz bilgileri. Bu aldığım sadece Hasankeyf'i değil, Güneydoğu Anadolu'nun tamamını anlatıyormuş. Bakalım. Şöyle göstereyim içini. Ay neyse, şu an <laughs> gösteremeyeceğim.
Kendilerini camide yaptırmışlar. Hemen bakın sağ tarafta.
Şehir merkezine doğru, yukarıya doğru eserse rüzgar ve sıcak olduğu zaman daha uçuşma fazla olduğu için.
Batman'a geldik. Batman'da Aşbaz adlı bir restorana getirdi bizi rehberimiz. Ve elbasan tava aldık. Çorba aldık. Bunlar ortaya gelenler. Bir de perde pilavı aldık. Elbasan gayet güzel gözüküyor. Zaten şu an çok açım. <laughs> Ne olsa yiyeceğim yani. Hadi afiyet olsun. Çamur olan ayaklarını temizlemeye çalışıyordu. Yani bütün turu gezdik gezdik. Son destinasyonumuzda şu hale geldik ya. Pes. Ama yani şu hale bakın. Şu hale bir bakın. Malabadi Köprüsü'ne geldik. Burası turda yoktu. Bizden ekstra para alarak buraya getirdi turumuz. Şu an en soğuk yerdeyiz. Gerçekten tur boyunca en çok üşüdüğüm yer şu an burası. Çamurlu ayaklarımla. Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü. Orada başladı bitti. Şu garibin öyküsü. Turun sonu gelmişti. Psikolojik olarak turun sonunu burada bitirdik. Evet arkadaşlar, kah güldük, kah ağladık, kah aç kaldık. Kah demek ne zormuş lan.
Yürüdük, yürüdük, koştuk.
Kah yürüdük, kah koştuk.
Bunlar çok önemli.
Kah yürüdük, kah koştuk. <laughs> Bir turun daha sonuna gelmiştik. El salla. Yok yok, baklavayı alayım. Aha, teşekkür ederim.
Evet, kapanışı tatlı yapalım o zaman. Soğuk baklava 100 lira kilosu. Diğerlerinin genelde 75-85 o civarda. 95 çikolatalı baklava falan falan. Sonuç olarak İstanbul'a göre 1000 kat daha ucuz ve şu an havalimanındayız. Diyarbakır'ın kadayıfı da meşhur. Evet, Diyarbakır'ın nesi meşhur diye soranlara şu görseli yolluyorum havalimanından. Baklavalarımızı aldık. Soğuk baklavaya ek yaptım. Orada ayakta yiyen arkadaşlar çok iyi olduğunu söylediler. Dedim o zaman birazcık da alayım. Çok. Bakın adamın adı, buranın sahibinin adı Ferzende Yaşa. Ve bu küçük çayı. <laughs> Bu da büyük çayı. Bu da çay kaşığı. Muhteşem ya. Ay, bu bir şey yani. Buranın gerçekten kültürü bakın şurada. Hop. Ferzende Yaşa. Yaşa be. Yani yarım saat rötar yediğimiz biraz belli oluyor galiba. Boş işlerle uğraşmaya başladık. Yanlış çorap seçimleri böyle bir şey. O teninden açık seçti. Ben teninden koyu seçtim. Bu hale geldik. Benetton mankenleri gibiyiz şu an. Ay şu an aslında tatil değerlendirmesi yapmak isterdim her tatil sonunda olduğu gibi ama yok, öyle bir enerjiye sahip değilim. Sadece uçağımız gelsin ve gidelim istiyorum. Eve gidip duş alalım istiyorum. Ve evdeki masaj salonunda, ay masaj salonu demişim. Masaj aletinde masaj salonu gibi <laughs> Fulya'yla 5 dakika sen 5 dakika ben Fulya diyerek kardeşçe kavga etmeden o masaj aletini sömürmek istiyorum. Ay. Bu arada Diyarbakır Havalimanı gerçekten güzel. Diğer havalimanlarını görmedik ama Batman Matman oralarını görmedik ama gerçekten tam Diyarbakır yansıtıyor. O içtiğimiz bardaklar, etraftaki altın varaklı şeyler falan tam bir Diyarbakır. Bu arada Diyarbakır yolları falan acayip güzel. Hani bir Güneydoğu'nun Paris'i diyorlar ya, gerçekten Güneydoğu'nun Paris'i bence de.
İstanbul denen köyün hala yayık yayanları, elde çamaşır yuyanları, komşu kızıyla göz ucuyla aşk yaşayanları, seni bulacak İstanbul. İnternet cızırtısıyla horoz seslerinin düet yaptığı, bir annenin aç uyutmaya çalıştığı çocuk çığlıklarına ninnilerle yanık bir vokal tut. Bir başka şehir var mı? Bu akşam seni yazacağım İstanbul. Taşın toprağın altında, yol bilmeden, yordan bilmeden, sana geldi milyonlarca Şaşırmış gemiler
İstanbul'a sağlam bir giriş yaptık bu parçayla.
Haldun mu gelmeli?
<laughs> Hoş bulduk.
Yüzyıllar ötesinden sosyolojiyi sökecek.
O zaman vlogu burada kapatıyorum.
Kimler bağladı lağımları?
Niye geldiniz İstanbul'a?
Vallahi. <laughs> Gelir gelmez bu şarkı.
Siirtliler değil de acayip götüreyim.
Hangi yüreksiz erguvanlarının dibine beton döktü insafsız?
<laughs> Vallahi şaka gibi. Güneydoğu'dan geldik bir de şey komik oldu şu an.
Nasıl yakışmazsa geline düğün doğ.
Ne diye geldiniz?
Sana da bahar yakışmıyor erguvansız.
İstanbul. İstanbul. Taşı toprağı altında. Birer tane kazmayla kürek verin elinize. Şuradan ileride. Ben de kamerayı çekeyim.
Söyle İstanbul, söyle yüreğinde.
Ay, yemin ediyorum şarjım. Yani vücudumun şarjı %2. Az sonra eve gitmeden kapanacağım şimdi.
Ama doğru söylüyor. Bak İstanbul'da yaşayıp yani İstanbul'da sonuçta İstanbul.